Göz değdi köyümün güzellerine, Elif yad ellere göçtü be Hasan. Sevgi size ömür dört kulaç önce, ecel çorbasını içti be Hasan. Asalet babasız çocuk doğurdu, nazlı hürriyeti haydutlar vurdu. Viraneye döndü Türk kanın yurdu, köyün tadı tuzu kaçtı be Hasan. Adalet felç oldu yürür değnekle, neşe ne halt etsin soğan ekmekle. Gönül delirdi de yol beklemekle, isyan bayrağını açtı be Hasan. Saadetin adı Hülyadır şimdi, her gün birimizi aldatır şimdi. Umutlar rüyada, faldadır şimdi. Unut eski günler geçti be Hasan. Fazileti gelin ettik gurbete, kim bilir belki de gurbetten öte. Yağlı servet garez eder ülfete, ara yere nifak saçtı be Hasan. Zeynep bize küskün, iffet sürgünde, rezalet felaket yağar her günde. Yedi haslet verem oldu bir günde, ülkü kötü yolu seçti be Hasan. Burada ne düğün ne bayram kaldı, en güzel umutlar dalda ham kaldı. Korku, hasret, isyan, keder, gam kaldı. Binalar temelden uçtu be Hasan. İşte böyle malum ola halimiz, naçar böğrümüze düştü elimiz. Güven duyduğumuz her güzelimiz bizlere bir kefen biçti be Hasan.